Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birbirinden farklı abur cuburlarla geldim. Bu sefer ekstra olarak abur cubur olmayan bir şeyimiz var. Bakın ilk hangisinden başlasam? Şundan başlayacağım ya. Ben şundan başlamak istiyorum. Açılsam. Yağlı gözüküyor ama bir yandan da şekerli galiba. Nereymiş açıklamasını okuyalım. Ters açmışım. Bir şeyler bir şeyler yazıyor işte. Tadına bakınca anlayacağız. Şekerli. Güzel. Ben bunu sonra yerim. Şu kadar var. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu kapattırdım da hemen hangisiyle devam etsem? Şu içecekle mi devam etsem yoksa şu cipsle mi? İlk içecek. Limon kokuyor. Şu kadar beyazmış. Bayağı güzel. <laughs> Nedense bunu yapmadan duramıyorum. Oh. Şu cipsi deneyelim bakalım. Hop. Küçük. Ya. Yapacağım yırtığı ya. Soğanlı. Şu şekilde bu arada. Yani güzel.
Merhabalar.
<laughs>
Ben de deneyebilir miyim?
Gene yapıyorsun.
Ek yorumcu olarak ben de geldim.
Bundan da ister misin?
Evet. Videoya ek olarak gelebiliyor muyum?
Gelebilirsin.
Tamam. Azıcık koy o zaman. Bu tarafa ben de yanına geleyim.
Yap. Bana.
Dur bekle, ben seni kaydedeyim.
Tanıştırayım bu arada. Kendisi ablam.
Merhaba.
Kapanmıyor. Şöyle koyacağız bir kenara.
Güzelmiş ama.
Allah. Telefon düştü.
Tam bir yaz içeceği.
Yani evet.
Ben çok beğendim.
Şimdi bu kocaman takvimi deneyeceğiz.
Evet.
Hop.
Ben birazcık daha cips istiyorum. Pişman.
Evet.
Soğanla. Dur bir gösterseydin.
Ben Doğru. Şöyle. Allah açılmıyor. Ben direkt yırtıyorum.
Evet. Şuradan aç.
Aa.
Bak. Yırtsam bunu göremeyecektim.
Yani evet. Bak şöyle. Şöyle.
Şimdi bunları sırayla açacağız.
İlk ben birden başlamak istiyorum.
Bir başla bakalım.
Bismillah. Bakalım ne çıkacak. Çok tatlı. Bakalım tadı nasılmış.
<laughs>
Şu şekilde.
Nasıl? Başka bir şey var mı? Yok.
Yok. İçinde böyle bir yoğurt gibi bir krema var. İçinde de çikolata parçaları var.
Ben de bir tanesini açabilir miyim?
Evet.
Tamam, ben 2 numarayı açmak istiyorum. 2 nerede?
Tamam.
Burada.
Evet. Hadi aç bakalım.
Açalım. Aa, kalpli hem de.
Aha!
Kalpli çıktı bana.
<laughs> Ben de 3'ü açayım o zaman.
3 nerede bakalım?
Aha, buldum. Minik yumurta.
Wow.
Sen de 4'ü açacaksın.
<laughs>
Nasıl açılıyor?
Açayım mı sana?
Heh, tamam.
Yine aynı şekilde.
Açayım mı dördü?
Aç. Ya da.
Hadi bakalım ne çıkacak acaba?
Evet.
Aha yine kalpli çıkıyor. <laughs> Bana hep kalpli geliyor. Bu kalsın o zaman, bunu sonra yeriz. Ya da sen yemek istersen ye bakalım.
Okey. 5 nerede? Aha.
Aha sana da şey çıktı yine.
Biraz daha büyük ama.
<laughs> Ay, ben de bunu yiyeyim bari, canım çikolatası çok beğendim.
Sen bizim şans.
<laughs>
Bakalım. Algıyı sen açacaksın. Aldı şurada.
Açıyorum, hazır mısın? Bence yine kalp çıkacak.
Bu kadar büyükten.
Aha yok. Oo.
Oo. Evet.
Kinder'in minisi çıktı. Çok şeker.
Evet.
Yemek ister misin bunu? Yoksa sonra mı yemek istersin?
Sonra yiyelim. Bu arada ama reklam değil tabii ki de. Böbrek. <laughs>
7'yi açacaksın şimdi. 7 de burada.
7 nerede? 7. Burada. Böyle şeker. Aa, ona da kalpli çıktı.
Ay, çok güzel.
<laughs> Şöyle açalım. Ha, içindeki erimiş beyaz çikolataymış.
Hı hı.
Şöyle. Evet. Abla bunu da açacaksın.
Açalım bakalım. Ne çıktı?
Ne çıktı? Yine.
Yine mi bundan? <laughs>
<laughs> Bunu sen yersin, bunu ben.
Tamam.
Bakalım. 9 nerede 9?
Burada.
Nerede? Ha, buradaymış. Bakalım büyük bir şey galiba.
Aha yine kalp. <laughs> Koy buraya.
Koyalım.
Sonra yeriz onları da.
Yani evet.
Bunu açıyoruz. Bence yine bundan şey çıkacak minik.
<laughs> Evet.
Evet.
Tamam. 11 nerede? 11 nerede 11? Bulmaya çalışıyorum.
11.
Aha buldum.
Ha.
Hop.
O da mı kalp?
<laughs>
<laughs>
Ay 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 ay.
12'yi de aç hazır oradayken.
12. Evet.
Aha. <laughs>
<laughs>
9'u açtınız mı?
9'u açtık.
9.
Bunu sen yemek ister misin?
7.
Onu da açtık.
7'yi.
Onu da açtık.
Açtık.
19 var mı?
Dur.
Var galiba.
Daha 12'deyiz.
Ama 19 açınca bana haber ver.
13.
Tamam.
Bunu sen açmak ister misin?
Açayım. Aha kalp. Kalpleri topluyoruz.
13. Mini çıktı. Mini çıktı. 15 nerede? 15 nerede?
15. Burada.
Sen, ya da ben açayım.
<laughs>
Bu sefer ultra mini. 15.
16.
16 nerede 16?
Burada.
Sen aç bunu.
Açayım. 16'yı açıyoruz şimdi.
Evet.
Aha bir mini daha.
<laughs> Bir mini daha. Çok şaşırtıcı. Biz 8'i açmış mıydık? Açmışız. 16.
17.
17.
Aşağıda.
Bence bu da mini.
Evet.
Yani şu kadar. Bak 2 tane şu minik yumurtadan. 3 tane kalp. 2 tane, daha doğrusu 1, 2, 3, 4, 5 tane de şundan.
Evet. Ama bunlardan yedik ya bir de.
Yani evet.
Şimdi.
16, 17'yi açtık.
10, 18. Bunu açıyoruz.
Aç bakalım sen.
Yine bir kalp. <laughs>
<laughs> 4 kalbimiz oldu. Kalpleri toplama challenge. Bakalım.
Aha 19'u açıyoruz teyze.
Açalım. Aa!
Aa 19'dan farklı bir şey çıktı.
<laughs> Penguin.
Penguen. Ben şanslıyım.
Evet.
Yeah.
<laughs>
Numara 19.
İki tane bir tek.
Numara
Sadece bundan 2 tane çıktı ya. Galiba bu en nadiri.
Söyle. 17'yi açtık. 19'dan sonrası olması lazım.
Okey.
24 var tamam.
Tamam. 20'yi açalım.
Tamam, onu açacağımız zaman söyleyeceğim ben.
Okey. Yine bir kalp.
Oo. 21'i açıyoruz.
Hop.
Aa 21'den de penguen çıktı.
22. Yine kalp.
Yani bir sürü kalbimiz oldu. Çok güzel.
Evet.
23'ü de aç.
Açalım.
3 tane mini yumurta.
24'ü ben açayım mı?
Evet.
24'ü açıyoruz.
24, 24.
Aa, ondan da penguen çıktı.
Ondan da penguen
<laughs>
<laughs> Neredeydi?
Şaka yapıyorum.
Başka bitti herhalde.
24. Bitmemiştir ya. Bakalım.
Bitti kız.
İki tane çıktı. Birini sen seçtin, birini ben.
Bakalım.
Yok baba bak.
Bakalım. Bitmiş. Bu kadar şey <laughs> bir ayda açacağımıza herhalde bu Şubat takvimi.
Şu açıldı mı? Hı. Güzelmiş. Biz de şey sandık bir bakalım kim gibi. Hepsi tamam mı?
Tamam.
Çok güzelmiş onun. Bu yıl
Evet. Videomuza dahil olmak ister misin?
tabii ki olmak isterim.
Bence şunun şurasını atmayın burasını.
Güzel.
Yani evet.
Yok yok, daha kalınıyla ilgileneceğim sandım. Merhaba arkadaşlar, ben Göktürk Rıdvan.
Bakalım. Şimdi bunu açacağız. Sandık.
Eğilmemi ister misin kamerayı orası?
Huhu.
Şöyle. Yani bir sürü şöyle.
İçinde neler olduğunu bence anlatmaya gerek.
Keçeli boya, kuru boya,
Allah.
Pardon.
kuru boya, sulu boya, pastel mumlu boya galiba.
Bağımsız.
Mumsuz boya, mumlu boya.
Bakayım bunlara.
Şunu hep videolarda görürdüm ben. Diğerleri de şöyle işte. Hemen
Böyle arkadaşlar.
hop sandığımızı kapatalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.